Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlere çok kolay dondurmalı irmik helvası tarifi vereceğim. Ee, gelin hemen başlayalım tarifimize. İhtiyacımız olan iki su bardağı irmik, yüz yirmi beş gram yaklaşık olarak üç buçuk dört yemek kaşığı tereyağı, bir su bardağı su, bir su bardağı şeker ve bir buçuk su bardağı süt kullanacağız. Öncelikle ocağın altını açıyorum. Tenceremi ısıtıyorum. Özellikle yüksek tava kullanıyorum. Çünkü şerbeti üzerine döktüğüm zaman cozurdama oluyor ve etrafa yayılıyor. Onu engellemek için de daha yüksek tava kullandım. Size tavsiye ederim. Şimdi tereyağımızı tavamızın içine atabiliriz. İyice eridikten sonra üzerine irmik ekleyip güzelce rengi dönene kadar hafif kavuracağız. Şimdi içerisine irmiğimi ekliyorum ve kavurmaya başlıyorum. Altını hafif kıstım. Orta ateş yeterli bize. Şimdi bu arkadaşlarımız burada kavrulurken bir yandan biz de şerbetimizi hazırlayalım. Hatta şu ocağı kullanalım. Sizler de rahat rahat görün. İçine bir su bardağı su ekliyorum. Ve bir su bardağı da şeker ilave ediyorum. Ve erimesini bekleyeceğiz. İrmikleri de kavurmaya devam ediyoruz.
Sürekli kavurmaya devam ettim ve artık rengi, o sapsarı rengi artık başak rengine doğru döndü. Şerbetim de kaynadı. Şimdi bunun altını kapatıyorum ve içine bir buçuk su bardağı sütü ekliyorum. Sütü kaynatmamak için bunu yaptım. Hem de şerbeti çok sıcak olsun istemiyorum. Şimdi en tehlikeli kısma geliyoruz. O da şerbeti kavurduğumuz irmiğin içine dökmekte. Bir cozurdatma yapacağız şimdi. Tam düşmanlarınıza yaptıracağınız bir görev bu. Şimdi bu ocağın altı buna çok fazla gelecektir. O yüzden bunu kapatıyorum ve kısık, en ufak olan ocağın en kısığını alıyorum. Şöyle bir tur karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. Çok kurutmayacağız. Biraz cıvık bırakacağız. Suyunu tam çekmeden kapatıyor olacağım altını. Şimdi kapağı açıyorum. Şöyle bir tur bakayım ne kıvama gelmiş diye. Şöyle bir havalandırıyorum. Kıvama bakın ne kadar berrak. Çok güzel oldu. Bence artık altını kapatabiliriz. Şimdi tabaklamaya geçiyorum. Hazır sıcakken bu işlemi yapmanız gerekiyor. Hatta direkt kaşıkla yapalım. Kaşıkla şöyle helvayı kenarlara doğru yediriyor olacağım. Altını da dolduralım. Şöyle bastıra bastıra Altını iyi doldurun ki dondurmanız oradan çıkmasın. Şimdi dondurmamız gelsin ve üstüne kapak olarak helvalarımızı koyuyoruz. Sizi en çok terletecek kısmı burası. Burayı da rahatlıkla yaptıktan sonra güzel bir dondurmalı irmik helvası yapmış olacaksınız. Bu kadar basit aslında. En son doldurma işlemini de bitirdikten sonra bir tabağın içine koyup ters çeviriyor olacağız. Ve dondurmalı irmik helvamız hazır. Şimdi şöyle bir müsaadenizle sıcak sıcakken tadıma geçiyorum. Nefis olmuş. Kesinlikle tavsiye ederim denemenizi. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoların devamı için de kanalıma abone olun. Hoşça kalın.